Zenginliği olan efsanelerinden biridir Zembîlfiroş. Tıpkı Mem û Zîn, Xecê û Siyabend gibi yöremizde çok bilinen şiirlere, masallara, filmlere, türkülere konu olan hazin aşk hikayelerinden biridir Zembîlfiroş. Zembîlfiroş'taki aşk karşılıksız bir aşktır. Ölümü çare gören aşkın hikayesidir. Efsanenin Mezopotamya'nın tarih ve kültür bakımından oldukça zengin ve birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış Mervanilerin başkenti Farkin'de geçtiği yaygın olarak söylenir. Yörede hüküm süren bir kralın çok yakışıklı oğluymuş. Körenin bir daha dönüp baktığı, prenseslerin gönlünde yatan beyaz atlı prensmiş Zembîlfiroş. Önceleri kral oğluna yaraşır bir yaşam tarzı varmış. Zevk-u sefa içinde yaşar, sık sık ava çıkarmış. Yine avlanmaya çıktığı bir günde Allah aşkı onu avlamış. Öylesine avlamış ki ilahi aşk etkisiyle adeta mecnun olup yollara düşmüş. Avlanma esnasında gördüğü bir mezar ve mezardan dışarı çıkmış iskelet parçaları onun ölüm gerçeğiyle yüzleşmesine vesile olmuş. Zenginlik ya da fakirliğin ölüm karşısında hiçbir hükmünün olmadığını, bir gün kendisinin de bir iskelete dönüşeceğini gerçeğiyle hemen oracıkta Allah'a sığınarak dünya nimetlerinden vazgeçeceğine ve sadece Allah yolunda yürüyeceğine diz çökerek hüşnü içinde yemin eder. Yaşadığı sarayı, ihtişamı hiç arkasına bakmadan geride bırakarak eşiyle birlikte yollara düşer. Diyar diyar gezerek zembil yapıp satar ve hayatını böylece idame ettirir. O artık bir zembilfiroştur. Çocuklarıyla, hanımıyla birlikte sırtlarında çadırları, üstlerinde eski püskü elbiseleriyle köy köy, kasaba kasaba dolaşan bir Allah dostudur. İşte böyle dolaşırken kader onu son durağı Farkin'e getirir. Farkin Beg'inin karısı Hatune Han'ın dikkatini çeker Zembîlfiroş. Zembil alma bahanesiyle onu saraya çağırır.
Hatun Hanım yıldırım aşkıyla çarpılmıştır adeta. Bir yanda bek hanımı olmak, diğer yanda yanan tutuşan bir aşk, bir aşka kapılmak çok zor durumdadır. Ama yüreğine söz geçiremez. Gönül beylik meylik tanımaz. Aşkını, aşkını dizelerle anlatmaya çalışır. Zembilfiroş, zembilatine, dikan bi dikan digerîne, hiç li xatûnê namîne, serî li zeman digerîne, gazî dike ko bibîne, were, were ser doşaka min re, li te helal e, heram e mîrê, bide me tu zülfî harîrê. Çavê min, çavê min e xezalan e, sînga min wek zozan e, bejna min wek rîhan e, çiqa bêjî hêjan e. Ama Zembîlfiroş dünya nimetlerinden vazgeçmiş bir derviştir. En önemlisi tövbe etmiştir. Sadece Allah'a kulluk etmeye yemini, yemini vardır. Haramı yaşamından silmiştir. Hem bunun için değil miydi? Önce malını, mülkünü, ihtişamını, zevk-ü sefayı bırakıp yollara düşmek. Hem evliydi, hem de karısını çok seviyordu. İşte bu yüzden ölüm fermanı olan reddi aşkı hiç çekinmeden yapar ve hatunun aşk çağrısına olumsuz olarak o da dizelerle cevap verir. Hatune, ez tobedarım, delale, ez tobedarım. Zarok birçîne li malin, ji Rebbê jorî ez nikarim. İşte bu dizelerle Zembilfiroş hatunun aşkını reddeder.
Farkin'in beginin karısı Hatun red cevabını kabul etmez. Öylesi bir tutkuyla aşıktır ki Zembilfroş'a ne yapıp edip yakışıklı Zembilfroş'la birlikte olmak olmaktır amacı. Hatun'un ısrarları karşısında Zembilfiroş çareyi kaçmakta bulur. Hatun peşini bırakmaz. Sonra sonra Zembilfiroş'un kaldığı çadırı öğrenir. Hatun bir gece çadırda kalmak için Zembilfiroş'un karısıyla karısına yalvarır. Karşılığında tüm mal varlığını, mücevherlerini bağışlayacağını anlatır. Sadece bir gece Zembilfiroş'la kalmak ister. Hatun'un bu kadar yoğun ısrarı üzerine Zembilfiroş'un eşi çocuklarını da yanına alarak oradan ayrılır. Hatun Zembilfiroş'un eşinin giysilerini giyer ve yatağa girerek Zembilfiroş'u beklemeye başlar. Karanlık Farkin'e çökerken Zembilfiroş zembillerini sattıktan sonra çadırına döner. Hatun'un yattığında yatağında olduğundan habersiz aynı yatağa uzanır. Ancak yataktaki kadının kendi karısının olmadığını Hatun'un ayağındaki gümüş halhalın çıkardığı seslerden anlar. Bunu anlar anlamaz çadırdan dışarı çıkar. Efsane bu ya. Sonuçla ilgili yörede birçok anlatım var. Her anlatım ölümle sonuçlanır. Kimilerine göre Zembilfiroş hatunundan hatundan kurtulamayacağını anlar ve gidip sarayın burçlarından kendisini aşağı atar. Efsanenin başka bir anlamına göre ise Zembilfiroş bu noktadan sonra çaresiz kalır ve canını alması için Allah'a yalvarır. Zembilfiroş ölünce peşinden koşan hatun da aynı dilekte bulunur ve ikisi de ölür. Bu sevda masalının da diğer masallar gibi sonu hazindir. Aynı Mem û Zîn destanındaki gibi hatunun da Zembilfiroş'a olan aşkında ölüm çare olmuştur. Şarkılara, öykülere konu olan Zembilfiroş'la Hatun'un aşk hikayesi bugün sadece olayın yaşandığı Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde değil, tüm Kürt halkının olduğu tüm bölgelerde hala dillerdedir.
İnanç ve tutkulu aşk arasında efsaneleşen Zembilfroş Hatun'un aşk hikayesi olayın yaşandığı söylenen sadece Farqin'de değil.
Guhdarên hêja, em lê geriyan û me çîroka sed salan ji dûr û kûr ji qinyata dilê Zembîlfiroş û evîna Xatûnê berhev kir. Beriya evîna wan û dawiya bûyerê çi bû ji kerema xwe vêca hûn bipirsin. Em dema evînê pêşkêş dikin.
Zembilfiroş zembîla dîne, delalo zembîla.